Hazreti Ebubekir kimdir? Babası Ebu Kuhafe'dir. beş yüz yetmiş üç yılında doğmuştur. Cahiliye devrinde adı Abdülkabe'dir. Müslüman olunca adı Peygamber Aleyhisselam tarafından Abdullah olarak değiştirilmiştir. En meşhur lakabı Sıddık'tır. altı yüz otuz dört yılında vefat etmiştir. Ebu Bekir Allah ondan razı olsun orta boylu, gür saçlı, ince yüzlü, seyrek sakallıdır. Aşere-i Mübeşşere'dendir. Kumaş ticaretiyle meşgul olmuştur. İkinin ikincisidir. Güçsüz kimselere Hazreti Bilal, Zinnire, Nehdiye, Lübeyne gibi kimselerin sahiplerine para vererek bu kişileri, bunları azat etmiştir. Utbe bin Rebi'a tarafından dövülmüştür. Peygamberimize mağara arkadaşlığı yapmıştır. altı yüz otuz bir yılında Emir-i Hac tayin edildiği günler dışında Resulullah'tan hiç ayrılmamıştır. Birinci halifedir. İlk evliliğini Kuteyle binti Abdüluzza aslı kişiyle yapmıştır. Müminlerin annesi Ayşe'nin babasıdır. Resulullah'ın kayınpederidir. Putlara tapmamıştır, içki içmemiştir. Kur'an'ı ezbere bilirdi, Kur'an'ı kitap haline getirmiştir. Dürüstlüğü meşhurdu, kabri Resulullah'ın odasındadır. Hazreti Ebu Bekir'in soyundan gelenlere Bekri ve Sıddıkî diye anılır. Bekri ve Sıddıkî derler. Müslüman olan ilk erkektir. Zekat vermeyenlerle mücadele etmiştir. Kendisinden sonra Ömer'in halife olmasını vasiyet etmiştir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın son sözleri Allah'ım canımı Müslüman olarak al ve beni salihler zümresine ilhak eyle olmuştur. Yalancı peygamberler sorunu çözülmüştür Hazreti Ebu Bekir Sıddık zamanında. Sağlığında annesi, babası ve bütün çocukları İslam'ı kabul eden tek sahabedir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Huneyn gazvesi, Taif muhasarası, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek'e katılmıştır. Ayrıca Hayber'e de katılmıştır. Allah ondan razı olsun. Amin. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.